Hayrettin Paşa'nın ve Osmanlı donanmasının Akdeniz'de ard arda yapmış olduğu fetihler Haçlıların kalbine korku salmıştı. İspanya, Papa ve Venedik gibi krallıklar bir araya gelerek çok büyük bir donanma meydana getirdiler. Haçlı donanması yaklaşık yirmi adet kadırgayı Preveze Kalesi'nin bulunduğu noktaya sevk etti. Diğer taraftan kırk adet e, gemiyi de Zakilise adındaki adaya gönderdi. Bunlar Haçlıların ileri karakollarıydı. Öncü birlikleriydi yani. Ana Haçlı donanması ise yaklaşık olarak altı yüz parçalık dev bir savaş gemisi, e, savaş filosundan oluşuyordu. Bu e, gemilerin yaklaşık üç yüz kadarı büyük savaş gemileriydi. Diğerleri ise irili ufaklı e, parçalardan oluşuyordu. Osmanlı Leventleri e, öncü birlik olarak e, Haçlı donanmasıyla karşı karşıya geldiler. Haç, e, Leventlerin amacı düşmanla ilk başta savaşmak değildi, gözcülük yapmaktı. Hayrettin Paşa'ya istihbarat götürmekle vazifeliydiler. Haçlı donanmasıyla karşı karşıya gelince geri dönerek hemen Hayrettin Paşa'nın yanına gittiler. Haçlılar bu durumdan oldukça korktu. Çünkü Leventlerin e, geri dönme adeti yoktu. Dediler ki bunlar e, gözcü birlikleri ve Hayrettin Paşa'ya haber vermek üzere geri döndüler. E, Hayrettin Paşa'nın yakınlarda olduğu hissi düşman donanmasına e, büyük bir korku verdi ve Preveze Kalesi'ni bırakarak hemen geri döndüler ve deniz üzerinde savaş düzenine geçtiler. Zira Hayrettin Paşa Hazretlerinin gerçekten kafirler üzerinde çok büyük bir psikolojik etkisi bulunuyordu. Sayılarının çok olmasına rağmen gerçekten çok büyük bir korku yaşıyordu Haçlılar. Hayrettin Paşa e, düşman donanmasını İslam topraklarından uzak tutmak için Kefalonya adasına bir akın düzenledi ve orada yüz yirmi tane köyü vurdu. Düşmanın ticaret merkezlerini ve e, ziraat yaptıkları alanları talan etti. Böylece düşmanın dikkatini o bölgelere çekmeye ve onları Müslüman topraklarından uzaklaştırmaya çalıştı. Diğer taraftan e, düşman ülkelerine, yani Avrupa e, kıtasına üç adet e, kadırga gönderdi. Bunlar istihbaratla vazifeliydiler. O kafir diyarlarında gezerek düşmanların ne tür hazırlıklar içerisinde olduklarını öğrenmeye çalışıyorlardı.
Kafirler gerçekten çok büyük bir hazırlık içerisindeydi. Bu dev donanmalarıyla birlikte Preveze Kalesi'nin bulunduğu noktaya geldiler ve kalenin top atışlarının yetişemeyeceği bir noktaya demir atarak savaş düzenine geçtiler. Hayrettin Paşa bir koyun içerisine yerleştirmişti donanmasını. Yani e, bir koyun, yani İstanbul'daki Haliç gibi bir koyun içerisine e, donanmasını dizmişti. Eğer düşman donanması kendilerine hücum edecek olurlarsa boğazın daraldığı noktadan geçmek zorunda kalacaklardı. Oradan ise sadece e, tam olarak sayısını bilmiyorum ama otuz kırk tane gemi yan yana geçebilirdi. Yani düşman ordusunun say- gemi sayısı her ne kadar altı yüz olsa da o koydan, o dar boğazdan sadece kırk gemi ancak yan yana geçebilirdi. Bu durumda şöyle bir avantaja vesile oluyor. Düşman kırkar kırkar geliyor. Kırkar gemilik gruplar halinde e, üzerimize gelmiş oluyor ve işimiz çok daha kolaylaşmış oluyor. Sayı, savaş gemilerinin sayısı her ne kadar altı yüz olsa da o da, dar boğaz sebebiyle kırkar kırkar geliyor düşman gemileri. İşte Hayrettin Paşa e, böyle bir savaş ve savunma düzeni almıştı. Ve gazilerin aldıkları bu savunma düzeni gerçekten çok sağlamdı. Kafirler onlara doğrudan saldırmaya cesaret edemediler. Müslümanlar kafir donanmasının çokluğunu görünce birazcık tedirgin oldular. Bir yandan düşman donanmasını gözetliyor, bir yandan da hep bir ağızdan dua ediyorlardı. Allah'ım Müslümanlara gayret, padişahımıza ve devletimize fırsat, bu mübarek ihtiyara da yardım et diyerek dua ve niyazlarda bulunuyorlardı. Mübarek ihtiyar derken Hayrettin Paşa'yı kastediyorlar. Diğer taraftan Sinan Paşa düşman donanmasını gözetlemek amacıyla yüksekçe bir tepeye çıktı. Yanındaki diğer paşalarla birlikte. Bu paşalar düşman donanmasının çokluğunu görünce dehşete kapıldılar. Ve bu düşman donanmasına karşı şöyle bir plan uygulamaya karar verdiler. Dediler ki bu kadar çok savaş gemisiyle bizim muharebe edebilmemiz mümkün değil. Düşman gemileri yaklaşık altı yüz parçadan oluşuyor. İrili ufaklı gemiler. Bizim gemilerimizin mevcudu ise yüz yirmi iki. Bununla birlikte düşman gemilerinin üç yüz tanesi dev savaş gemilerinden oluşuyor. Bu dev savaş gemilerinin her birisi Osmanlı kadırgalarının elli tanesine bedel. Adeta yüzen kaledir bu haçlı savaş gemileri. Bunlara kalyon adı veriliyor büyük savaş gemilerine.
E, her neyse Sinan Paşa ve beraberindeki komutanlar şöyle bir plan uygulamaya karar veriyorlar. Diyorlar ki biz gemilerde bulunan gazileri karaya çıkaralım. Bu gaziler düşmanın çıkış yapabileceği, sahile e, asker yığabileceği bütün noktalara tutsunlar ve düşmanın karaya asker çıkarmasına izin vermesinler. Düşman karaya asker yığmaya başlayınca düşmana top atışı, tüfek atışı yaparak onları geri püskürtsünler. Böylece düşman karaya çıkamasın. Karaya çıkamayan düşman e, denizin ortasında hiçbir şey yapamaz ve geri dönmeye mecbur kalır. E, Sinan Paşa ve beraberindeki komutanlar böyle bir plan uygulamaya karar veriyorlar. Sinan Paşa ve beraberindeki komutanlar Hayrettin Paşa'nın yanına fikirlerini sunmak amacıyla gittiler. Hayrettin Paşa ise e, savaş hazırlığı içerisindeydi. Düşman ordusu eğer kara tarafından Preveze Kalesi'ne doğru bir saldırı yaparsa hem karadan hem de denizden iki taraftan düşmanı e, sıkıştırma hazırlığı yapıyordu. E, paşalar bu planlarını Hayrettin Bey'e söylediklerinde Hayrettin Reis onlara e, dedi bu planlarının e, hiç de uygun olmayacağını söyledi. Zira Hayrettin Paşa düşmanların avantajlarını ve dezavantajlarını çok iyi bir şekilde mukayese etmişti. Dedi ki e, siz o kara tarafındaki e, mevziye geçtiğiniz zaman e, düşmanın top atışına maruz kalacaksınız. Orada saklanabileceğiniz bir yer yok. Açık alanda bulunmanız sebebiyle top atışlarına ve düşman sandallarından gelen kurşunlara, yapılan tüfek atışlarına direkt hedef olacaksınız. Ve o mevziyi tutamayarak geri çekilmeye mecbur kalacaksınız. Hayrettin Paşa onlara şöyle bir plan sundu. Dedi ki e, bırakın düşman sahile asker yığsın. Düşmanın e, sahil bölgesine asker yığmasına müsaade edin. Düşman askerlerini ve diğer denizcilerini sahil bölgesine yığdıktan sonra biz kadırgalarımızla e, düşmanın çıkarma gemilerine doğru bir hücum gerçekleştireceğiz. Ve düşmanın kadırgalarını açık denize doğru geri iç, itmeye mecbur bırakacağız. E, bunun için yoğun bir hazırlık yaptık ve yaptığımız top atışlarına karşı o kadırgalar dayanamazlar. Şimdi savaş düzenini şu şekilde e, anlatmaya çalışalım.
Düşmanın büyük dev savaş gemileri e, denizin açık olan bölgesinde bulunuyor. Onların sahile yanaşabilmeleri pek mümkün değil. Çok büyük olmaları sebebiyle. Sahile çıkarma yapan gemiler ise kadırgalardır. Bunlar biraz daha küçük gemilerdir ve sahile yanaşabilme imkanları vardır. Bundan dolayı sahile kadırgalar yanaşır. E, askerleri kadırgalar yığar. E, büyük gemiler ise açık tarafta beklerler. Çünkü onlar sahile yanaşamaz. Alt tarafı şeye sürter. Her neyse, e, Hayrettin Paşa da diyor ki bu kadırgalar sahile yanaştıkları zaman onları top atışı yaparak barçaların bulundukları noktaya doğru geri itmeye mecbur bırakırız. Şimdi düşman e, askerleri sahile yığılmış ve gemileri geri püskürtülmüş bir halde olduktan sonra kara tarafına yığılan askerler e, bizim için kolay bir av olur. Bundan dolayı biz e, düşmanın askerlerini ilk başta sahile yığmasına izin verelim. Sahile yığdıktan sonra da onların gemilerine top atışları yaparak onları geri püskürtelim. Onların gemilerini devreden çıkardıktan sonra sahilde kalan askerlerini hem karadan hem de denizden kuşatabiliriz. İki taraftan onları e, sıkıştırmamız üzerine bu düşman askerleri mecburen teslim olacaklar. Çünkü iki tarafa birden karşılık veremezler. Böyle bir şey mümkün değil. Sayıları ne kadar fazla olursa olsun iki taraftan yapılan top ve tüfek atışlarına düşman hiçbir şekilde karşılık veremez. Tedirginlik ve şaşkınlık içerisinde mecburen teslim olmaya mecbur kalırlar. Bununla birlikte e, bu düşmanlar o sahil bölgesine sıkıştıkları sırada erzak ve su sıkıntısı da yaşayacaklar. Bu durumda onları teslim olmaya sevk edecek Allah'ın izniyle. Paşalar Hayrettin Bey'e dediler ki e, sultanım hele bir gelin bir söylediğimiz mevziye bakın. Ceza, e, Hayrettin Paşa Cezayir hükümdarıdır. Padişahıdır. O yüzden ona e, herkes sultan diye hitap eder. Her neyse e, Hayrettin Paşa'yı bayağı bir ikna etmeye çalıştılar. Dediler ki bizim askeri konuşlandıracağımız noktalar e, gayet sağlam. Evet, sizin planınız da çok güzel. Ancak bir de bizim planımıza bir göz atın. Askerleri konuşlandırmak istediğimiz araziyi bir görün. Hayrettin Paşa onların fikrini beğenmemişti. Ancak hatırları kırılmasın diye e, onların söylediği araziyi bir görmek istedi. Yolda giderken Yeniçeri yoldaşların arasından geçtiler. Aralarından geçerken Yeniçerilerden birisi kendi kendine söylenir gibi yaparak Hayrettin Paşa'ya laf attı.
Dedi ki, Paşa bak Sinan Bey'in e, tavsiyesini dinle. Sonra pişman olursun. Sinan Bey'in planı çok güzel. E, onun sözüne kulak ver. Bak sonra e, pişman olursun ama bir faydası olmaz diyerek Hayrettin Paşa'ya böyle bir gönderme yaptı. E, Hayrettin Paşa bunu duymamıştı. Yanındaki kişiler duydu ama. Hayrettin Paşa'ya bunu söylediklerinde Paşa gayet üzüldü. Ee, Sinan Paşa'nın e, söylemiş olduğu plan asker içerisinde yaygınlaşmıştı ve Yeniçeriler Sinan Paşa'nın planını daha fazla beğenmişlerdi ve Sinan Paşa'yı destekliyorlardı. Ee, Hayrettin Paşa kendi planını ısrarla uygulamak istediği zaman e, askerle aralarında bir ihtilaf meydana gelecekti. Görüş ayrılığı meydana gelecekti. Şimdi e, askeri sistemde şöyle bir kaide vardır. Plan hiçbir zaman herkese anlatılmaz. Zira söylenen plan e, ne kadar mantıklı olursa olsun bazıları tarafından e, beğenilmeyecek. Yani o ordudaki askerlerin, binlerce askerin tamamı e, sizin planınızı beğenmeyecek, onaylamayacak. İlla ki aralarında bu planı beğenmeyen insanlar da bulunacak. Bu, ve bu bir fikir ayrılığına yol açacak. Kimisi onaylarken kimisi onaylamayacak. Bundan dolayı plan çok geniş bir kitleye duyurulmaz. Küçük bir grup içerisinde yapılır. İşte burada e, maalesef yapılan plan ordu içerisine yayılmış durumdaydı. Ve e, askerlerin kimisi Hayrettin Paşa'nın planını mantıklı bulurken kimisi Sinan Paşa'nın uygulamış olduğu planı mantıklı buluyordu. Hayret, tabii bu görüş ayrılığı e, ileriki süreçlerde çok büyük sıkıntılara sebep olabilirdi. Bu e, ihtilaf gerçekten çok acı sonuçlara sebep oluyordu. Tarihte buna benzer çok olay vardır. Bundan ötürü Hayrettin Paşa e, bu görüş ayrılığını bitirmek, böyle bir ihtilafa meydan vermemek için Sinan Paşa'ya dedi ki tamam, siz ne diyorsanız o olsun. Yani aramızda bir ihtilaf yaşanmasın. Sizin söylediğiniz gibi kara taraflarına asker yığarak oraları tutalım ve düşmanın karaya asker çıkarmasına müsaade etmeyelim. Şimdi bunu söyledi ancak e, bu plan e, kendi içinden kabul etmiyordu. Her ne kadar diliyle söylese de e, her halinden anlaşılıyordu. İstemeye istemeye bu planı kabul etmek mecburiyetinde kalmıştı.
Gece olduğunda Haçlılar her tarafa sandallar gönderdiler. Sahil bölgelerini ve askerlerin çıkarma yapabilecekleri yerleri kontrol etmeye çalıştılar. Düşman sandalları bu bölgelere yaklaştığında kara tarafındaki mücahitler onlara tüfek atışı yaparak onları geri püskürttüler. Bunun üzerine Haçlılar e, hiçbir yere çıkarma yapamayacaklarını anladılar. Çünkü çıkarma yapabilecekleri her yer mücahitler tarafından tutulmuştu. Hal böyle olunca geri dönerek e, deniz, savaşı deniz tarafından sürdürmeyi tasarladılar. Ertesi gün olunca e, gazilerin konuşlandıkları noktaya doğru düşmanların savaş gemileri yani kadırgaları yaklaşmaya başladı. Bu esnada Murat Ağa adındaki bir paşa e, bulundukları bulunduğu gemiyle birlikte düşmanlara karşılık vermek istedi. Çünkü düşman kadırgalarının attığı top atışları doğrudan doğruya mücahitlere, karadaki gazilere isabet ediyordu. Kara tarafında konuşlanan gaziler e, herhangi bir mevzi veyahut da e, saklanacak, saklanacak bir yer bulamıyorlardı ve düşmanların attıkları top ve tüfek atışlarına doğrudan doğruya hedef alıyorlardı. Açık bir alanda bulunmaları sebebiyle. E, Murat Ağa ve <clears throat> beraberindeki bazı savaş gemileri, Leventler, karadaki gaziler üzerine top atışı yapan düşman kadırgalarına karşılık verdiler ve onları geri püskürttüler. Sonrasında düşman kadırgaları ve sandalları sürekli olarak kara tarafına muhafaza eden, kara tarafında konuşlanmış olan gazilerin üzerine top ve tüfek atışı yapmaya başladılar. Bunun üzerine Hayrettin Paşa <clears throat> komutası altında bulunan yüz yirmi iki adet savaş gemisine düşman kadırgalarının üzerine saldırma emri verdi. Hal böyle olunca e, düşman kadırgaları mücahitlerin kadırgaları karşısında tutunamadılar. Gazilerin şiddetli saldırıları karşısında dayanamadılar. Ee, İslam donanmasında yaklaşık olarak üç yüz altmış civarında savaş topu bulunuyordu. Bu toplar hep birden ateşlenmeye başladı. Bir yandan da gaziler tekbirler getiriyordu. Gülbenk okuyorlardı. Ee, düşman kadırgaları bu şiddetli top atışı karşısında sahile yanaşamadılar. E, hal böyle olunca kadırgalarını toplayıp barçaların bulunduğu noktaya geri döndüler. Çünkü sahile yanaşmaları mümkün değildi. Levent gemileri devamlı olarak kendilerine top atışı yapıyordu.
Ee, bunun üzerine Barçalar e, ve Andrea Doria çok tedirgin oldu. Zincirlerini toplamaya dahi fırsat bulamadan zincirlerini keserek oradan ayrılmaya mecbur kaldılar. Düşmanlar Preveze'ye hiçbir şekilde çıkarma yapamamıştı. Hiçbir şekilde e, mücahitlerin o savunma hattını aşamamıştı. Zira gaziler Preveze Kalesi ve çevresinde çok sıkı savunma tedbirleri almış bulunuyordu. Gaziler düşman donanmasını kaçırmayı başarmıştı. E, düşmanlar Preveze'ye hiçbir şekilde çıkarma yapamadılar. Ancak e, Haçlı donanması hala çok büyük bir tehditti. Yani altı yüz parçalık o dev savaş e, filosu, o kafir donanması İslam toprakları için hala çok önemli bir sorundu. Hayrettin Paşa e, beylerle bazı tartışmalar yaşadı. Diğer paşalarla. Çünkü e, komutanlar arasında birazcık huzursuzluk vardı. Yani bu dev savaş donanmasını e, nasıl yeneceklerini düşünüyorlar. Bir çare bulamayınca da birazcık tedirginleşiyorlar ve aksili, aksileşiyorlardı. Hayrettin Paşa onlarla bazı tartışmalar yaşadı. Sonrasında beyleri ve paşaları bulunduğu e, gemiye topladı ve onlara şöyle bir konuşma yaptı. Beyler, hiç tasalanmayınız. İnşallah fırsat bizimdir. İstihare eyledim, iyi geldi ve bir nice dahi tefeül eyledim, hep iyi geldi. İnşallah Allah-u Teala, Allah-u Teala'nın yardımı bizimledir. Yeter ki ona gerçek bir kul olalım. Namazlarımızda ve diğer ibadetlerimizde daim olalım. Hayrettin Paşa onları devamlı olarak tevekküle ve sabra teşvik ediyordu. Onlara güven vermeye çalışıyordu. Gerçekten de Hayrettin Paşa'nın o tevekkülü ve o cesaretli duruşu diğer paşaların da moral bulmasına vesile oluyordu.